Işıklar ülkesi penceremin ucunda. Bir tarafım karanlık vadi. Akan sularla birlikte sürüklenenler var. Derin uçurumdan düşen düşene. Ve insan yığını. Kirlenmiş vücutları sildi nehir. Ve sevişmek arzusu sardı bedenimi. Kadın koktu vücudum. Bu kokuların en güzeli. Boynumda senin adın yazılı bir parfüm. Beni alıp uzaklara götürdü. Işıklar diyarına. Karanlıkta olmaktan korkmuyorum. Asıl korkum ışıklarla birlikte korkularımın görünmesi. Titrek vücudum, hızla çarpan kalbim ve buz tutmuş ellerim. Korkum ışıkta sevgili. Korkum aydınlıkta. Asıl korkum şafak vakti vücuduma yayılan sigara kokusu. Kokum sigara, kokum alkol, kokum esrar. Hadi gidelim buralardan. Kokumun sen olduğu yerlere. Ve penceremin önündeyim. Birkaç giden insan var buralardan. Ellerinde bir bavul. İçerisine sığabildiği kadar umut bırakmışlar geçmişlerinden kalan. Birkaçı tekneyle, birkaçı yürüyerek ve birkaçı koşarak. Bir avuç unutulacak insan yığını. Defterime karaladığım kadarıyla aralarında yakınım olanlar varmış. İnsanları unutmaya sabahın köründe başlamış hayatım.
Biri kayıp, inzivada, arafta, yokluklarda, sefil, aç ve yetim. Boynu bükük biraz, köşede rıhtımın hemen sağında ağlamakta. Ne çok gözyaşı dökmüş kalmayanlar için. Bıraksalar, açsalar kafesimi, ben çoktan gördükleri ufuktan onlar için el sallardım. Bavulda dünden kalan sevgiler, hayaller, umutlar ve seninle yaşayacağım sonbahar. Gökyüzüne bak sevgili. Orada senin için, orada senin için bir şeyler var.